Konuyu bağlayan arkadaşlarımızın tonla saldırısı altındayım. Yani saldırı derken işte herkes sorununu dile getiriyor da. Arkadaşlar hobi demek tonla para harcamak demek değildir. Bu bahanelerin arkasına saklanmayın artık. Bak mesela örnek vereceğim. Iguana beslemek istiyorsundur ama iguana alacak paran yoktur. Ne yapacaksın? Böyle oturacak mısın, bekleyecek misin? Iguana nasıl beslenir? Iguana nasıl bir canlıdır? Nerelerde yaşar? Besleyen insanlar, buna bakan, bununla ilgilenen insanlar neler yapmışlar? Zamanını güzel değerlendirmek de bir hobidir. Anlatabildim mi? Bilgi birikimi yapıyorsun sonuçta. Bunun parayla marayla bilgisi yok. Günü geldiği zaman onu alacak güce sahip olduğun zaman zaten donanımlı bir şekilde başlarsın. Hobi temelinden başlar. O yüzden bahane atmayın. Anlatma vurma. Allah Allah paraymış. Para para para. Mesela o soru sor kısmına boş verin işte. Ne yapıyorsun lan? Ne mi? Oh. Lan tipe bak tipe. Şimdi o soru sor kısmına şey yazsanıza. Nelere merak duyuyorsunuz? Gerçekten soruyorum. Böyle mesela abi ben hayvan beslemeyi seviyorum. Abi ben kitap okumayı seviyorum. Abi ben el işiyle uğraşmayı seviyorum. Abi ben airsoft seviyorum. Abi ben RC arabalarla ilgileniyorum. Yani merak saldığınız neler varsa bana böyle tek kelimeyle bir atsanıza. Ve yani daha çok param olmadığı için, her şey çok pahalı olduğu için bunu yapamıyorum diyenler yazarsa belki bir fikir üretirim, ne bileyim. Yoksa ben de farkındayım oğlum her şeyin çok pahalı olduğunu. Yani Airsoft'la uğraşmak istesen 650 liralık WA'nin şeyi, tabancası şu an 3000 liralara çıkmış. Misal veriyorum. O zaman ne kadar çok pahalı diyorduk. Şimdi ne halde? Bu sadece Airsoft'la ilgili değil. Bir yazın bakayım lan. Bakacağım, araştıracağım sizin için. Abi boş zamanlarında sen ne yapıyorsun diye sorular gelmiş. Ben size son 2 haftamı anlatayım. Elraen izliyorum abi. Okuyorum. Okuyorum, işim sıkıldı ama. <laughs> İşim sıkıldı valla. Ah kurban olduklarım.